Geçme. Kaskını kırırım bak.
Ha?
Şöyle vurdum mu telefonla beraber düşer. Solumdan geç, tamam mı? Hadi canım benim.
Tamam abi.
Bir daha sağımdan geçersen şöyle olacak bak. İşte ben bakıyorum sana.
Niye sinirlisin amca?
He?
Niye sinirlisin?
Şöyle vurdular benim motoruma. Bak, mezarlığa giden yolu biliyor musun?
Hı.
Ben çıkayım köprünün altından. Çocuk da geri resimlerini götür. Bir tane patlattı bana, 15 milyar masraf.
Valla. Anladım ama ne bileyim.
Bak. Getirdim polisi, alkol muayenesi aldırdım.
Tamam.
Benim sicilime işledi, başka bir şey olmadı. Farımı kırdı, çamurluğu kırdı.
Hı hı.
İyi de ben onu gördüm bile durdum.
Hı hı.
Durmasaydım benim de bir yerimi kırıydı.
Valla.
Ben seni seviyorum.
Eyvallah.
Aynaları düzgün ayna koy.
Şey görüküyor bu aynalar ya, sıkıntı yok abi.
Yani sağımdan geçme bir daha. Ben Ergene Çorlu Motosiklet grubun kurucusuyum.
Sinirlenme amca, sakin ol. Hı hı.
Ne diyecekler biliyor musun? Şefinin de biraz suçu vardır dedi.
Ben genç biri zannettim de.